Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilardo City oynuyoruz. Yani Bilardo City yani Bilardo. En son 16. level'da kaybolmuştum. 16. level'a gelelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz şuradaki topları göstereceğiz mi, vuracağız. Evet, bir tanesini vurdum mesela. Ha, düşecek mi? Hayır. Mesela her iki top da düşerse arkadaşlar alkışlıyorlar. Şunun sayesinde döndürüyoruz. Aşağı döndürüyor, yukarı sağ sola mı ne bilmiyorum. Ya hadi ya, iki tane düşerse mükemmeliz. Şunu alabilir miyim abi? Uf, harika. Şu an oyunun... Hadi vurur musun? Ya abi yapma ya. Gittim. Hoppa. Evet. Kırmızı mıydı bilmiyorum, mavi miydi, neyi vurmuştum. Hoppa, evet güzel. İlk turu bitirdik. Sadece hayır hayır hayır, düşme. Güzel. Bir hata yaptık. Evet, S'ye kadar geldik. Combo 4. Geldik 17. Alt of. Bak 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 bak. Woohoo. Aha, biri gitti. <clears throat> Geri zekalı. Şöyle dur dur dur. Hop. Uf. Var ya, biri düştü en azından. Sen de git. Hayır. Uy. Ver gitsin abim hadi. O düştü. Ha, el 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 el. Ananın amını ya. Ya her bir oyunda her bir hata yapmazsam oyunu dinler abi ya. Oha. Oy. Alkışlıyorlar. Bir tane birden vurdum için. 6 tane top. Okey. Birincisi gitti. İkincisi de gitti. Mük oynuyoruz, mük mük. Üçüncüsü de gider mi? Mükemmel. Bu da gitti. Aha, kalp. Ya hadi ya.
Neyse buraya düş bari. Mesela her birinde 8 cam var. Buradan oraya vurulmuyor. Tabi vuramam. Hayır. Düşme düşme düşme. Şöyle vurar mısın? Ya abi ya. Hadi hadi vurar. Vurar vurar vurar. Evet vurar. Ben vurar diyorsam vurar. Ya. Ama vuramaz. Yok. O gelemez ki. O her türlü giremez. O girdi. Büyük. Evet 19'a geldik. Hoppa. Uy. Teşekkürler, teşekkürler. Alkışa gerek yok. Olmadı. Bir bok bile olsa şişerim. Hoppa hadi ya. Şuradan gider misin? Aferin. İşte. Evet. Bakın şu beyaz top düşmemesi gerek. O düşerse yandık. Abi 4 kalbim kaldı, yapma be. Ya sen niye gidiyorsun onunla karışıyorsun? İzin ver de kırmızı kobra rahatça gitsin, deliğe girsin ya. Ya. Aha. Girmedi. Lan 2 canım kaldı. Dalga mı? Her bir türlü sıçtık. Bu arada özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Gider misin? Kurban olayım, kurban olayım. Bir canım. Oha! Evet bir canım kaldı, kaybettim. Yok gitti. Şu an evet bir canım kaldı. Bunu da vuramazsam bay bay. Hadi ya. Şu son şansa gitsin. Evet kaybettik. Şu an yemin ederim diyorum ilk kaybetmem. Ortadan vurarsanız her ikisi de düşecek. Bak bunu da vurarsan ikisi de düşecek. Çok güzel. Harikayız. Hayır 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 hayır. Hadi hadi girersin kalbin ya da girmezsin. O zaman ben şuradan vurayım. Hoppa olmayacak. Evet. Ben dedim ki olmayacak. Demek olmayacak işte. Olmayacak. Uy. Bak şu an daha nereden vuracağımı belirlemedim ama vurdum. Vurar mısın adamsın?
Evet, S geldi, combo 3. Onunun avradını. 1, 2, 3. 7 tane top. Bu ne abi? Hadi hadi gidersin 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 gider. Hadi be. Bak gitmeyecek baba, gitmeyecek. Bak koydum buraya, gitmeyecek. Ya biz dur. Kal burada. Ya bırak. Dur dur dur. Baba. Uy. Ah, uf, girdi. Hoppa, güzel. Şu an hiçbir hata yapmadım. Çünkü proyuz. Çok şeyim. Of ya, hatasız geçsem yani şaşarım. Yemin ederim diyorum var ya. Şu da girmeyecek. Yani girebilir. Girebilir de girmeyebilir de. Evet. Harikayız. Mükemmel. Oha, level 20. Evet, kutu açıyoruz. Tüm parçalar geldi. Ne çıktı? Oh yeah. 21'e gelmişiz. Tamam. Yeni bilardo çubuğu aldım. Toplara baksanıza, hepsi yeşil. Oy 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 oy, hadi be, iki tane girmişti. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şu yeşil topu da vuralım. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Şu beyaz top, şu beyaz top var ya. Şu beyaz, bakın şu beyaz top. Şu topların <clears throat> renkli topların gitmesine izin vermediği anda öyle bir sinirleniyorum ki. İlla vurmaya çalışıyor, vurmasına da izin vermiyor. Neyse ben bunu vurmayacağım, bunu vuracağım. Girmeyecek ki zaten. Evet. Şu an hiçbirini vurmadım. Aa yok, birkaç vurdum. Kaç tane vurdum. Bunu vurmazsam. Oy. Abi batırdın, ne yapıyorsun?
Ben ne yaptım ya? Niye çok hızlı vurdum da? Nasıl vurduysam böyle. Bum! Hadi ya, benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Vur vur vur. Of. Hayır. Bak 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 bak. Mauro Icardi, Mauro Icardi mükemmel bir gol. Şimdi Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Harika bir hızlı bir gol. Harika ve hızlı bir gol. Hadi. Haydi ya. Haydi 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 haydi. Gitti o da, 3 kalbim kaldı. Evet. Kaybedersem şansımız şu an, kaybedersem şansımız. Şimdi vuruyorum. Ay ya abi. Hadi beyaz top hadi. Ananın amı. Ananın amı. Evet, ananın amı. Bir kalp. Bir bok yedi. O zaman şunu vuralım, hemen başladık. 21'de miyiz, 22'de miyiz? Galiba 22. Bastım gitti. Uf. Sakin ol reis. Sakin ol şampuan. Yeşil top girer misin? Girersin. Hadi yeşil top. Aferin. Uy, hadi girecek. Ay hadi be. Alkışlayacaklar. Ne kadar pro oyuncu olduğumu görecektiler. Evet. Gitti. Evet, şu an ilk hatamı yaptım. Hadi be, hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi. Dur. Ya hayır ya, mor topa vur ya mor. Bak iki tane gitti. Bir vuramadığım için gitti. Bir de beyaz topu deliğe saldığım için gitti. Beyaz top da biliyorsunuz deli. Evet şu an. Hadi. Girer. Girer. Olmayacak. Olmayacak, yok. Oyunun ben anasını var ya. Şuradan da girerse şaşır. Oy, şu an beklemiyordum. Şu 23'ü de oynayalım yeter.
Evet. Gitti kalp. Yani bir kez... Ama ben o kadar hızlı vurdum. Nasıl yavaş gitti ama... Bunu vuracağım. Onu vurdum ama o diğeri gitti. Öbürü gitti. Neyse en azından benim için bir tanesi bile gitse fark etmezdi. Bokuş fark edecek sanki. Harika. Of uf adamsın lan. Hadi hadi ya gir. Aha girdi. Bak. Bum. Girme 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 oraya gitme. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosunu özlediniz mi? Kaç gündür atmıyorum. Daha doğrusu kaç haftadır. O girer lan, bu girer. Girer, çok güzel tutturdum. Girmezse onu silerim. Girdi. Şaka yaptım. Ne sildim lan? SPC'ye geldim. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.